Medikal estetik hekimi Doktor Dilek Şire Eren bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk Nurcuğum.
Çok şıksınız, iyisiniz. <laughs>
Teşekkür ederim, sağ olun.
Adana'dan bizim davetimizi kırmadı, geldi.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Ben Sayın Hocam diye konuşuyorum ama Dilek, eşi sevgili Mustafa benim can
Çok güzel.
Arkada.
dostlarımdır, çok yakın arkadaşlarımdır.
Aynen.
Ama yine de hoş geldiniz Sayın Hocam diyerek başlayalım.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk.
O zaman ben ilk sorumla başlıyorum.
<laughs>
Şimdi Dilek Hocam, botoks var, mezoterapi de var ama şimdi bir de mezobotoks var.
Hı hı.
Nedir bu mezobotoks?
Botoks. Şimdi mezoterapi uzun yıllardan beri uyguladığımız tıbbi bir işlem aslında. Cildin yapısını yenilendirmek için kullanıyoruz. Saç dökülmesinde, selülit işlemlerinde kullanıyoruz. Çok küçük iğnelerle cildin orta tabakasına etkili bir ilacı cilde çok da cildin içine veriyoruz. Vücuda çok dağılmadan etkisinin maksimum olmasını istediğimiz bir yöntem. Mezoterapi. Botoksu hepimiz biliyoruz, kırışıklıkları önlemek için yaptığımız, toksin kullanarak yaptığımız bir işlem. Botoks işlemi de çok popüler bir işlem ama yıllar içinde insanlar artık yüzünün çok böyle hani hareketsiz olmasını istemiyor. Doğal bir görüntüye evet sahip olmasını istemiyor.
Maske yüz istemiyor kimse artık.
Bize gelen hastalarımızın çoğunda şöyle bir ifadeyle geliyorlar. Evet, ben istemiyorum çok kırışıklığım olmasını ama hani doğal bir fresh görüntüm olsun. Kırışıklıklarım ortadan kalksın. Onun için geliştirilen yeni ilaçlardan birisi bugün size anlatacağım, Argibenone. Çünkü içeriğindeki malzemelerle kırışıklıklarımızı tedavi ederken asla hareketsizlik yaratmayan bir ürün. Mezoterapi yöntemiyle kullandığımız için mezobotoks diyoruz. Aralarındaki fark şu, botoks uygulamaları yüzün belli noktalarına yapılır. Bunlar çok böyle matematikseldir. Bu noktaya şu kadar ünite gibi. Bunların dışına çok çıkmamız istenmez. Tehlikeli noktalarımız vardır, uygulanmaması gereken noktalar. Örneğin biz kırışıklıkları yok ederken en zorlandığımız noktalar belli bir yaştan sonra kaşların üzerinde oluşan ince çizgiler.
Evet, evet.
Çünkü hastalarımız hem kaşının bir miktar kalkmasını istiyor hem de kırışıksız olmasını istiyor.
Kırışıksız olmasını istiyor.
Ama kaşı kaldırdığımızda biz doğal olarak yukarıya doğru bir miktar verdiğimiz açı daha çok kırılma yaratıyor.
Kırılmalar görülüyor. Evet.
Ya da göz çevresini çok güzel tedavi ediyoruz ama gözün hemen altındaki kırışıklıklar bizi zorluyor. Gevşeme olmasını istemiyoruz biz. Çünkü toksin uygulamalarında yaptığımız bölgede gevşeme oluyor. Onun için hastalarımızı hem anti-aging olarak hazırlamak için hem toksin uygulamalarına alternatif diyelim ya da sonuçları desteklemek için yaptığımız uygulamalardan birisi. Eğer daha fresh bir görüntü istiyorsanız, daha az kırışıklı, biz böyle cilt yenileme uygulamalarımızda mutlaka mezobotoks olsun istiyoruz.
Evet, çok güzel.
Peki hangi bölgede uyguluyoruz bunu sevgili Dilek?
Burada tüm yüz bölgesine uygulanabiliyor. El üzerine, dekolte bölgesine. Çünkü içeriğini anlatacağım. İçeriğindeki malzemeler zaten anti-aging amaçlı kırışıklıkları önlediği için mimik dışındaki oluşan bölgelerde de güvenlikle uygulayabiliyoruz. En çok sevdiğimiz bölgelerden birisi ağız çevresi kırışıklıkları. Çünkü orası toksin uygulamalarında da dolgu uygulamalarında da bizi zorlayan bir bölge. Çok şişmesini istemiyoruz, gevşemesini istemiyoruz, konuşma bozuluyor hastalarımızda. Gözaltı aynı şekilde. Boyun dekolte bölgesi çok sevdiğimiz bölgelerden birisi.
Evet, çok güzel. Şimdi mezobotoksla botoks arasındaki fark anladığım kadarıyla botoksun dozunun yüksekliğinde bir maske yüz görüntüsünün olmaması, mezoterapinin güzel görüntüsünde bir parlaklığın olmasını birleştiriyoruz.
Hı hı.
Parlak ama kırışıksız bir cilt sağlıyoruz.
Yaratıyoruz.
En büyük avantajımız bu anladığım kadarıyla.
Aynen.
Peki bunun için kullanılan mezoterapi amacıyla kullanılan madde özel mi olması gerekiyor? Botoks özel bir ilaç, özel bir madde.
Evet.
Birleşimi olan mezoterapi de mi özel olması gerekiyor?
Şöyle, şimdi bizim kullandığımız <clears throat> Argibenone ürünü özel bir ürün. Çünkü bir kombine bir ürün. Kullandığımız ürünün içerisinde yoğun bir hyaluronik asit var. Çok sevdiğimiz ve cildi yenileyen hyaluronik asit. Ama kırışıklıkları önleyen malzemelerimiz bizim peptitler. Heksapeptit kombinasyonu var bu ürünün içinde. Heksapeptit botoks gibi etki gösteriyor. Kırışıklıkların olmamasını sağlıyor ama hareketsizlik yaratmayan bir kombinasyonda oluşturuyor onu. Bir de zenginleştirilmiş bir ürün. İçinde idebenon dediğimiz güçlü bir antioksidan da var. Hani aslında mimik dışı bölgelerde de nemsizliğe bağlı ya da işte foto yaşlanmaya bağlı ince kırışıklıklar, örneğin yanakların yanlarındaki ince kırışıklıklar gibi bölgelere de güvenle uyguluyoruz.
Peki botoksu biz biliriz 4 ile 6 ay arasında kullanılır ve etkinlik 4.
Hı.
aydan sonra azalır. Kişiye göre yeniden tekrarlanma süresi kişiye göre belirlenir.
Hı.
Bu teknik de böyle mi?
Bu biraz kişinin cildinin durumuna da bağlı tabii. Diyelim ki daha genç yaşta sadece hani cildi daha tazeyken, ince kırışıklıkları varken belki bir bakım amaçlı uyguladığımız bir yöntem. Ama daha ileri bir yaşta ve kırışıklıkları çoksa seans sayısını arttırıyoruz ya da lazer gibi, radyo frekans gibi işlemlerle kombinasyonu da çok yapıyoruz.
Peki evde devam ürünü olarak bir şey de öneriyor musun Dilek?
Mutlaka cildini yenileyen ürünler öneriyoruz. Bir sürü de şöyle yapıyoruz devam ürünleri önerirken. Şimdi kişinin günlük hayat alışkanlıklarını da göz önünde bulunduruyoruz tabii ki. Hani siz işlem yaptırmayı ne kadar seviyorsunuz? Kliniğimize ne kadar gelmeye uygunsunuz? Bize ne kadar yakınsınız? Diyelim ki hasta diyor ki ben çok ürün kullanamıyorum. Gidip gelip işlem yaptırırım. O zaman işlem sayısını arttırıyoruz. Ya da hastamız Ben birkaç kere geleceğim diyorsa ev kullanımında özellikle cilt yenileyen kombinasyonlarla devam ediyoruz beraberinde. Onları biraz daha özenli kullanması konusunda baskı yapıyoruz kendisine.
Çok güzel.
Evet, gerçekten çok güzel, çok özel ve artık teknolojiyle birleşmiş ilaç tedavilerinin ürününü bize anlattın.
Evet.
Aynen.
Mezobotoksu bize anlattın. Çok teşekkür ederim sevgili Dilek. Ayağına sağlık, zahmet verdik, seni konuk
Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz.
ettik.
Ben de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız devam ediyor. Sıradaki konuğumuz estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Hakan Tekin. Çok Yaşa devam ediyor efendim.